Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Pelin yine parkta ve yine kedi yakaladı.
Yakalamadım, uyuyorlardı.
Uyuyorlardı, hemen gitti uyandırdı ya.
Yok, birisi uyanmıştı zaten. Ne bak. Bak bunlar ikiz mi ya?
Evet, bunlar ikiz Pelin.
Bak şu bir şu aşağıda uyuyor. Oo, oo, oo. Baba kameraya bakıyor, poz veriyor. Pis, pis, pis. Oraya bak, oraya bak.
Sev diyor Pelin, sev diyor.
Kulakları böyle olsaydı.
<laughs> Pelin ne güzel seviyorsun kız.
Ya çok tatlılar. Uykuları var ya, esniyor, esniyor. Uyuyor, uyuyor baba. Uyuyor. Uyuyor.
Pelin çok tatlılar bu kediler ya.
Evet. Kafasını dayadı.
<laughs>
Al, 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 al. Hoşlanıyor burası sevince. Vay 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 vay.
Pelin ne oldu ona öyle be? Bak. Ba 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 ba. Pelin mayıştı mayıştı mayıştı.
Ay bunun tüyleri yumuşacık şunun.